Merhaba Murat Tesisat takipçileri. Bugün neresi burası? Konya yolu üzerinde Taarruz AVM'nin arkasında bir spor salonundayız. Buraya yapılan bir inşaat kurulum aşamasında ve bir su kaçağı tespiti için buraya geldik. Kaçağımızın yerini şuradan tespit ettik. Şurası. Hemen şöyle biraz basınç verelim. Evet. Kaçağımızın yeri burası. Ketenden olduğunu düşünüyoruz. Açınca iyice tespit edilecek. Evet. Ankara geneli cihazla su kaçak tespiti, tıkalı gider, kanal açma işlemleri için bizi arayabilirsiniz. 0539 666 42 48'den Murat Tesisat'a ulaşabilirsiniz.